Merhaba arkadaşlar. İndüksiyon akımının yönü ve Lenz kuralıyla birlikteyiz. İndüksiyon akımı, indüksiyon akımının yönü kendisini oluşturan nedene karşı koyacak yönde olur ve buna Lenz kuralı denir. Ne demek istiyor? İstemek, demek istediği şey şu. Şurada bir e, solenoidimiz var. Bu solenoide N kutuplu mıknatısı yaklaştırırsak, örneğin bir yönünde hareket ettirdik. Buradaki manyetik alan şiddetlenecek. Buradaki manyetik akı ne yapacaktır? Artacaktır. Manyetik akı artınca buradan bir akım oluşması lazım. Burada oluşacak akım oluşan manyetik akının artışını azaltacak yönde olması lazım. Yani ne demektir? Burada B manyetik alanları var. Bu B manyetik alanları arttı. B manyetik alanlarını azaltmak için ne yapacak? Bu yönde bir B manyetik alanı oluşturacak ve buradan da ne yapacak? Parmaklarımız yönünden bir akım geçirecek. Yani biz bir yönünde hareket ettirirsek bu mıknatısı buranın üzerinden bu şekilde bu şekilde akım geçecek. Yani burada I bir akımı oluşur diyebiliriz. Aynı şekilde N kutuplu mıknatısı yaklaştırdık. Bir akım oluştu. Sonra çektik iki yönünde. İki yönüne doğru çektiğimizde manyetik alan ne olacaktır? Manyetik alan şiddeti azalacaktır. Ve bu manyetik alan şiddeti azalınca da akım manyetik alanı arttıracak şekilde tepki gösterecektir. O zaman ne olacak? B manyetik alanı azaltınca ne yapacak? Bu şekilde bir manyetik alan oluşturacak. Ne oldu akım? Yukarı doğru oldu. O zaman demek ki buradan ne olacak arkadaşlar? O zaman bu şekilde olunca da burada da bu şekilde bir I iki akımı oluşacak. Bu yalnız burada I bir yazmam, I iki yazmam sadece burada olacağı anlamında değil. Bir yönde hareket ederse bütün tellerde bu yönden bir akım oluşacak. Şu şekilde bir I bir akımı oluşacak. Şu bütün tellerde aşağı yönlü bir akım oluşacak bu şekilde. İkinci şekle baktığımızda S kutuplu bir mıknatısı yaklaştırıp ve uzaklaştırma durumunda, yani üç yönünde ve dört yönünde hareket ettirdiğimizde nasıl olacak? üç yönünde hareket ettirdiğimizde buradaki S, S manyetik alanları ne olacak arkadaşlar? S kutbunun oluşturduğu manyetik akı ne yapacaktır? Artacaktır. O zaman S kutbunun oluşturduğu manyetik akıyı ne yapmak zorunda? Azaltmak zorunda. O zaman burasının manyetik alanı azaltmak için burası da S gibi davranmak zorunda. O zaman S gibi davranmak için bu tarafı ne yapacağız? N S olacak. Burası N, burası S olacak. O zaman baş parmağımız N'i gösterecek şekilde baktığımızda makara solenoidin akım makarasının üzerinden yukarı yönlü bir akım geçmesini bekleyeceğiz. Ki o da nedir arkadaşlar? I üç akımıdır. Bunun üzerinden hepsinden yukarı yönlü bir akım geçecek. Yani akım böyle bir hal alacak. dört yönünde hareket ettirirsek, dört yönünde hareket ettirdiğimizde buradaki geçen S manyetik alanlar ne yapacaktır? Azalacaktır. S manyetik alanları azalınca o zaman S manyetik alanını arttırmak için Burası S'i destekleyecek şekilde N kutupu oluşturup bu tarafa doğru bir manyetik akı oluşturmak zorunda. O zaman da oluşturmak için baktığımızda arkadaşlar burası N kutbu olacaksa o zaman parmaklarımızı çevirdiğimizde ne oldu? Solenoid üzerinde aşağı doğru bir akım oluşacak. O zaman aşağı yönlü bakın buradan gelecek, buradan aşağı yönlü. Ne oldu? I dört. Buradaki ne oldu? Yukarı doğru I üçtü. O zaman ne oldu? Ters yönlü bir akım oluşturdu arkadaşlar. Yani yaklaşınca yaklaşınca küçül, manyetik alanı küçültme yönünde bir akım oluşuyor. Uzaklaşınca manyetik alanı güçlendirme yönünde bir akım oluşturuyor arkadaşlar. Bu şekilde de baktığımızda sorular karşımıza böyle bir çember üzerinde, iletken bir çember üzerinde e, manyetik akımın, manyetik akımın nasıl oluşacağı, manyetik alandan dolayı akımın nasıl oluşacağı karşımıza gelebiliyor arkadaşlar. Bu şöyle bir N S kutuplu bir mıknatıs gibi düşün, mıknatıs olduğunu düşünürsek, N S kutbu mıknatıs yaklaştırılırsa manyetik alan ne yapacaktır? Artacaktır. Manyetik alan artınca manyetik alanı azaltmak için ne olması lazım? Bunun bu tarafa doğru manyetik alan oluşturması lazım. O zaman bu tarafa doğru bir manyetik alan oluşturması için ne olacak arkadaşlar? Şöyle bir N kutbu, N'in karşısına N'i getirecek. O yüzden N'i getirince arkadaşlar parmaklarımızı çevirin. Bakın ne oldu? X yönünde X yönünde bir I bir akımı oluştu. Yani I bir akımı oluştu. Aynı şekilde sonra mıknatısı aldık. İki yönünde hareket ettirdik. İki yönünde hareket ettiğimizde burada manyetik alan ne yapar? Buradaki manyetik akı ne yapacaktır arkadaşlar? Azalacaktır. Manyetik alan çizgileri azalacaktır. O yüzden manyetik akı da azalacaktır. O zaman manyetik akı azalınca ne olacak arkadaşlar? Burası güçlendirmek için bakın B manyetik alanı aynı yönde bir B manyetik alanı oluşturacaktır. O zaman burayı N gibi bunun içinde manyetik alan geçirmeye çalışacaktır. Bu şekilde baktığımızda ne oldu arkadaşlar? Telin üzerinden aşağı doğru bir akım oluştu. O zaman demek ki iki yönde hareket ettirdiğimizde I iki indüksiyon akımı oluşacaktır diyebiliriz. Geldik buraya öz indüksiyon E M K ve akım. Öz indüksiyon E M K arkadaşlar devreden akım geçerken solenoidin üzerinde ki sistem üzerinde nasıl iş görülür buna bakıyor. Önceki indüksiyon E M K'sıydı. Yani manyetik alan bir akım oluşturuyordu. Buradaki akım manyetik alan oluşturuyor veya E M K oluşturuyor gibi bakabiliriz. Öz indüksiyon E M K'sı ve akım. O zaman baktığımızda arkadaşlar şurada bir reostamız var. Reostada bir, pota-, bir potansiyel farka bağlanmış ve devreden akım geçişini sağlayacak. Şimdi biz bir yönüne doğru götürdüğümüzde bir yönüne götürdüğümüzde ne olacak arkadaşlar? Reosta bu tarafa doğru giderse direnç artacak. Direnç art-, artınca buradaki I akımı ne yapacaktır? Azalacaktır. İki yönüne çektiğimizde ne olacak arkadaşlar? Direnç azalacak. Direnç azaldığı için de buradaki I akımı ne yapacaktır? Artacaktır diyebiliriz.
Peki burada oluşacak o zaman öz indüksiyon E M K'sını nasıl hesaplayacağız? Buradaki öz indüksiyon E M K'sı eşittir eksi L çarpı delta I bölü delta T'dir. Buradaki E dediğimiz zaten nedir arkadaşlar? Öz indüksiyon E M K'sı. Eksi koymamızın sebebi eksi işlemi zıt yönde olacağını gösterir. Yani niye? Biraz önceki gibi manyetik alanı arttırıcı azaltıcı yönde akım geçirme durumu vardı ya. Aynı onun gibi burada sen bir akım geçirdiğin zaman ve akımı arttırdığın zaman azaltıcı yönde işlem yapacak. O zaman eksi aynı zamanda eksi koymamızın sebebi zıt yönlüydü. L dediğimiz şey arkadaşlar nedir? Öz indüksiyon katsayısıdır. Çünkü her malzeme aynı şekilde tepki gösteremez. O yüzden kullandığımız malzemeye göre öz indüksiyon katsayısını belirlemek zorundayız. Peki öz indüksiyon katsayısının birimi nedir arkadaşlar? Henry'dir. Henry. Delta I dediğimiz akı de, akım değişimidir. Yani buradaki akım reostatı bu tarafa çektiğimizde akım e, azalacak, bu tarafa çektiğimizde artacak. İşte buradaki akım değişiminden bahsediyor. Delta T ise ne kadar zamanda akım değişecek. Ben bir yönünde çekersem, bir yönde çektiğimde akım ne yapacaktır? Azalacaktır. Akım bu yönde ne yaptı? Azaldı mı? Akım azalınca akımı arttıracak şekilde şöyle bir öz indüksiyon E M K'sı oluşturur arkadaşlar. Yani akım birdenbire düşürmez. Çünkü bobinin içerisinde nedir? Bir manyetik birikim vardır. Bu manyetik birikim akımı direktmen azaltmaz. Bir yönüne çektik, akım birdenbire azalmasını bekleriz. Ama akım birdenbire azalmaz. Ne olacak? Akımın bu yönde azaldığı zaman akımı tekrar aynı şekilde hızlandıracak şekilde, artıracak şekilde ne yapılır arkadaşlar? Bir öz indüksiyon E M K'sı oluşur. Aynı şekilde ben iki yönüne çektim. İki yönüne çekince akım birdenbire artmasını beklerim. Ama ne yapar? Birdenbire arttırmaz o akımı. Ne yapar? O akımı azaltmaya çalışır. O akımı azaltınca da arkadaşlar zıt yönlü bir E M K oluşturur. Bu da bizim için nedir arkadaşlar? Öz indüksiyon E M K'sıdır diyebiliriz.